Natürmört bir tuhaf. Yatırımcım dedi ki, dedi.
Yıldız. E, kızım.
Buyurun anneciğim.
E, e, evladım. Bak, bu Hülya Hanım'la olan dostluğun haddinden fazla hızlı ilerlemiyor mu ha? E, yoksa bana mı öyle geliyor?
Ama anneciğim kırk yılda bir kendi frekansımda, kendi kumaşıma göre bir arkadaş buldum. Yani biliyorsunuz Betül ve Songül Hanım'la yani Paris modası konuşulamıyor anneciğim, ne yapayım?
Kızım bir şey yapma. Bir şey yap demiyorum. Ama dikkatli ol.
Ay, merak etmeyin anneciğim, yeni bir arkadaş buldum diye Fikret'i asla ihmal etmem biliyorsunuz.
O yeni arkadaş Fikret'i buldum diye seni ihmal etmesin Yıldız.
Pardon? <laughs> Anlayamadım anneciğim.
Ben yatayım kızım. Uykum geldi.
Peki anneciğim, istirahat edin, buyurun. Arkadaşım beni ihmal yani ne? Neyse.
Ah, yok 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 yok. Kesinlikle olmaz. Ee, kesinlikle olmaz. Yani böyle bir cüzi meblağ için hisse senedi bozulmaz. Yani bankanızdaki müşteri temsilcisi kesinlikle haklı.
Çok teşekkür ederim Fikret Beyciğim. Yani sizin gibi bir yatırım dahisini tanıdığım için gerçekten çok şanslıyım. Ne yapayım? Almayayım mı ben şimdi? O tabloyu da çok istiyorum.
Çok mu istiyorsunuz?
Bekleyeyim mi yani?
Beklemeyin. Ay, ay, yani be, be, beklemeyin. Ş- şöyle yapalım. Ee, ben e, sizden bir e, banka hesap numarası isteyeyim. Ben oraya e, bu meblağı aktarıvereyim. Olsun bitsin.
Ama nasıl olur?
Olur olur. Bal gibi olur.
Şey, borç olarak alıyorum ama.
Ama o, o, olsun tamam peki yani.
Bu bizim küçük sırrımız olsun.
Küçük bir sır.
O zaman nice küçük sırlara.
Yakaladım sizi.
Aa, ama aa, Yıldız, ya, hayatım biz de masayı toparlıyorduk.
Ama aşk olsun Fikret. Ben gelmeden içeceklerinizi almışsınız, insan bekler ama değil mi yani?
Aa, aa, aa tabii.
Lütfen.
Aa, <laughs> hayatım bu benim hatam tabii. Biz de yani bahçeye geldiğimizde böyle hazır bulduk. E, tabii senin nerede olduğunu da bilmiyorduk. Şey o, ama hemen düzeltirim. Ben merak etme hayatım, bu durumu hemen düzeltirim. Şerife! Bir kadeh daha getirir misin Şerife?
Hülya'cığım, şurada göstereceğim e, modellerin tasarımcılarından, modacılarından şahsen tanıdığım var mı acaba?
Bir bakayım. <laughs> Tabii ki Yıldız'cığım, tanımam mı? Bak mesela nişan elbisemi... A, a, tabii tabii, ta kendisi ta kendisi yaptı. <laughs> Telefonu var bende. Veririm sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.